Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek tek şekil vermekle uğraşmadan çok pratik bir yöntemle pamuk gibi yumuşacık, inanılmaz derecede lezzetli bir tepsi poğaçası tarifi hazırladım. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Poğaçanın hamuru için ilk olarak 1 su bardağı ılık suyu, 1 su bardağı ılık sütü yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine 1 tatlı kaşığı şeker, 1 paket instant maya ekledim. Maya ve şekerin erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tane yumurtanın akı, 150 gram beyaz peynir, 1 tutam ince kıyılmış maydanozu ekliyorum ve eklediğim bütün malzemeleri iyice karıştırıyorum. Bu arada ben tarifimde kuru maya kullanmayı tercih ettim. Fakat dilerseniz sizler yarım paket yaş maya kullanarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Şimdi önceden elediğim unun bir kısmını ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Unu azar azar ekleyerek ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlayacağım. Ben bu tarifte toplamda 6 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifte kullanmış olduğum bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Hamuru şöyle kabaca toparladıktan sonra elime yapışmaması için üzerine bardağın altında kalan sıvı yağını döktüm ve bu şekilde yumruklaya yumruklaya tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Yoğurmuş olduğum hamuru bu şekilde toparlıyorum. Kıvamını sizler de ekrandan anlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hafiften ele yapışan kıvamda bir hamur hazırladım. Şimdi üzerine hava almayacak şekilde bir streç filmle örterek oda sıcaklığında 2 katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamuru oda sıcaklığında 1 saat mayalandırdım. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardı. Şimdi maya kokusunu almak için elimle bu şekilde toparlıyorum. Ardından altına yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisinin içerisine alıyorum.
Daha sonra hamuru elimle tepsinin içerisinde açıyorum. Zaten yumuşacık bir kıvamda olduğu için bu aşamada kolaylıkla açılıyor. Hamuru öyle tepsinin boyutunca yaymamıza hiç gerek yok. Kenarlarında biraz boşluk kalacak şekilde yaymamız yeterli olacaktır. Bu arada dilerseniz bu poğaçanın hamurunu akşamdan hazırlayıp sabaha kadar dolapta beklettikten sonra sabah da bu işlemleri yapıp kahvaltınıza pişirebilirsiniz. Hamuru tepsinin içerisine yaydıktan sonra üzerini temiz bir bezle örterek tepsi mayası için yarım saat beklettim. Ardından mayalanan poğaçayı parmak uçlarımla bu şekilde dilimlere ayırıyorum. Bu arada hamurun ne kadar puf puf kabardığına bakar mısınız? İnanın ki kesinlikle abartmıyorum. Aşırı derecede yumuşacık ve lezzetli bir poğaça oluyor. Sizlerin de bana güvenerek tarifimi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Denedikten sonra da hemen videonun altına yorum yazarsanız çok sevinirim. Çünkü tarifi yeni denemek isteyenlere fikir olacaktır. Şimdi poğaçanın üzerine sürmek için 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 tane yumurta sarısı ve 2 yemek kaşığı sıvı yağını güzelce karıştırdım. Ardından hamurun üzerine kaşıkla bu şekilde döküyorum. Daha sonra da fırça ile poğaçanın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Sizler de tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Poğaçanın üzerine yumurta sarısı, yoğurt ve sıvı yağ karışımını güzelce sürdükten sonra şimdi biraz da beyaz peynir serpiştiriyorum. Ardından ince kıyılmış maydanoz ve çörek otu serpiştiriyorum. Eklediğimiz bu malzemeler poğaçamızın lezzetine lezzet katıyor. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Son olarak poğaçanın üzerine çörek otunu da serpiştirdikten sonra şimdi önceden ısıttığım alt üst ayardaki 180 derece fırına pişirmeye götürüyorum. Poğaçamız güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen doku testine geçiyorum. Poğaçanın ne kadar yumuşacık olduğuna bakar mısınız? İnanın pamuktan daha yumuşacık olduğunu söyleyebilirim. Üstelik çok çok lezzetli bir poğaça oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum.
Bu arada kanalımda daha önceden paylaştığım birbirinden lezzetli ve tam ölçülü birçok poğaça tarifi var. Dilerseniz onlara da göz atabilir. Hangi tarifim hoşunuza giderse onu hazırlayabilirsiniz. Poğaçalar biraz ılıdıktan sonra altının terlememesi için tepsinin üzerinden bu şekilde alıyorum. Sizlerin de böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Dilerseniz temiz bir sofra bezinin arasına da alabilirsiniz. Şimdi hemen bölerek iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. İçerisinde kesinlikle hamurlaşma olmadı. Sünger gibi gözenekli bir şekilde pişti. Tek tek şekil vermekle uğraşmadan kısa sürede bir tepsi dolusu poğaça hazırladık. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın. Hoşça kalın.